Evet. <laughs> Bugün eski videolarımla, yani YouTube'a ilk başladığım zamanlardaki attığım videolarımla kendimi utandıracağım. Çünkü neden olmasın? Video fikrim yok, bana yardım edin. Her neyse, <laughs> videoya başlayalım. Ama lütfen ilk önce like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen. Videomuz gelsin. Ee, şey... Dürüst olmak gerekirse hiçbir şey okuyamadım. Bir de ben bu videoyu önceki yılın, yok iki yıl öncenin şeyinde attığımı hatırlıyorum. E, yaz tatilinde attığımı hatırlıyorum. Karakterim de çok kötü bu arada. <laughs> Sonraki video.
张牙舞爪健身操，祝您健康步步高，路的。
Rezil oldum lan. Galiba bu videodan sonra kendimi tuvalete kilitleyeceğim. <laughs> Sonraki video.
Me lo gasto todo. Hice contigo mucho mejor, así que muéveme ese. Oye, tú que me lo gasto todo. Hice contigo mucho mejor, así que muéveme ese. Oye, tú que me lo gasto todo. Hice contigo mucho mejor, así que muéveme ese.
Açıkçası bu videoyu okul tabletiyle yaptım. Ve Ibis Paint yükleyemediğim için CapCut'tan editledim saçları falan. Ama bu video için bir saat harcadığımı falan hatırlıyorum. O derece yani. Bu çöp için bir saat harcadım yani kısacası. Ayrıca neden ağızları öyle hareket ediyor yani onu anlamadım ben. Sonraki videomuz gelsin. En azından <laughs> denedim. Sonraki video.
Hadi iyi güzel de. Lan annemin alnı neden ağaçtan daha büyük? Bana çok korkutucu geldi yani. Sonraki video. Öncelikle neden emojilerle konuşuyorlar? Ve neden Mucize Uğur Böceği ve Kara Kedi karakterleri var? Gerçekten çok cringe. Ve bunu bir sınıftaki erkek bir arkadaşıma gösterdiğimi hatırlıyorum. Gerçekten rezil oldum yani. Sonraki video.
الشعب السوري بالساحات.